Ya da çabuk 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 çabuk. Evet, şimdi konuğum fizyoterapist Elif Akıncı. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, mersi.
Ee, nereden geldiniz bugün?
Kocaeli'den geliyorum.
Kocaeli'den geldiniz. Çok saygılarımızı iletiyoruz biz de. Ee, nasıl Kocaeli?
Kocaeli iyi, çok güzel bir kent zaten.
Evet.
İnsanlar olsun, e, çehresi olsun.
Biz de zaman zaman gidiyoruz e, bazen etkinlikler için falan.
Muhakkak, muhakkak.
Evet. Ee, hemen konumuza geçelim, vakit kaybetmeyelim. Gerçekten çok güzel şeylerden bahsedeceksiniz. Ee, önce şu omurga yapısı insanlarda nasıldır?
Hı hı.
Ondan bahsedelim, sonra konumuza girelim.
Tabii. Şimdi omurgamız bizi dik tutan aslında en temel yapımız hemen. <laughs>
Hemen dik o, oturdum. Gerçekten de bu çok önemli bir şey.
Çok önemli. Ee, aynı zamanda vücudumuzdaki tüm e, neredeyse kasların, bağların e, yapıştığı yer. Yani kasları ve bağları da tutan bir yapı. E, onun dışında biz e, günlük yaşamsal aktivitelerimizi e, gerçekleştirirken, e, örneğin yürürken yahut koşarken yahut herhangi bir iş görürken e, dışarıdan gelen e, travmatik etkilere karşı da e, bizi koruyan bir yapı. Bu bağlamda tabii ki çok önemli. E, diğer kemik yapıların da yapıştığı bir yer. İç organlarımızın korunmasına da e, faydalı demek e, mümkün bu durumda. Tabii kendi içinde farklı farklı eğrilikleri e, ve yapısal değişiklikleri de mevcut.
Evet. Ee, şey faydalı mıdır? Yani mesela şöyle oturuyoruz. Ak- aklımıza gelince hemen şöyle dik oturmaya çalışmak, bu önemli bir şey midir?
Çok önemli. Aslında bakacak olursanız e, bunu düzenli yaptığınızda beyne ister istemez bir e, şey vermiş oluyorsunuz, uyarı.
Evet.
Çoğumuz bizim çalışma koşullarımız nedeniyle belki de e, arada şöyle mutlaka eğiliyoruz.
Evet.
Hemen düzeltirsek e, zaman içerisinde bunu oturtma şansımız var.
Yani ben gün içinde mesela e, özellikle telefonlarla falan böyle çok eğiliyoruz.
Evet, art
Oralarda da şöyle yapmakta fayda var herhalde.
tabii aslında yapmak lazım.
Evet. Şimdi omurgada görülebilecek sakatlıklar e, nelerdir?
En çok görülen e, sıkıntılar aslında bakacak olursanız e, omurga eğrilikleri. Şimdi bizim omurgamız arkadan bakıldığında bir sütun gibi dümdüz iken yandan bakıldığında bazı fonksiyonel, yani zaten hali hazırda olması gereken eğriliklere sahiptir.
Hı hı.
Ee, işte bunun bir kısmı boyun bölgesinde, bir kısmı sırt bölgesinde, bir kısmı bel bölgesinde. Ancak e, patolojik bazı durumlarla karşılaştığımız zaman bu omurgadaki eğrilikler farklılık gösterebilir. Örneğin skolyoz dediğimiz bir rahatsızlık özellikle genç kızlarda e, çok sıklıkla görülür.
Evet.
E, sonrasında ilerler. Bu arkadan bakıldığında omurga düz bir sütun halinde iken demiştim. E, tam tersi bu tarz bir rahatsızlıkta omurga arkadan bakıldığında bazı eğriliklere sahip olabilir. Yahut yine yandan bakıldığında kifotik dediğimiz bu kamburluk e, denen bir eğriliğin oluşması mümkün. Ya da çok popüler aslında herkesin, hepimizin bildiği e, Bel, boyun düzleşmesi yahut fıtıksal durumlarda yine omurlar e, yer değiştirebilmekte.
Evet, e, şimdi ilginç bir tedavi yöntemi var.
Evet, evet.
Pilates burada devreye giriyor. E, bir de pilatesi sizin açınızdan siz nasıl kullanıyorsunuz ve e, pilates buradaki anlamıyla nedir?
Hı hı. Hı hı.
Yani genel anlamı da tabii ki buna yakın.
Şimdi aslına bakacak olursanız popüler kültürde şu an e, çok daha belki fit olabilmek ya da daha e, zayıf görünebilmek için yapılan bir spor dalı olarak lanse ediliyor. Ancak geçmişine, tarihçesine bakacak olduğunuzda e, Joseph Pilates'in tamamen tedavi amaçlı e, olarak ürettiği, üzerine çalıştığı bir bilim dalı. Sonrasında e, tabii popüler kültürde bu şekilde yansımış. E, şimdi normalde Pilates e, aslına bakacak olursanız omurgayla ve duruşla iç içe bir spor dalı yahut tedavi yöntemi. E, çünkü omurgada az önce bahsetmiş olduğum rahatsızlıkların çoğu düzgün bir programla çizilmiş e, Pilates uygulamalarıyla giderilebilmekte. Biz de bunun üzerine daha çok çalışıyoruz.
Evet, e, mat pilates dediğimiz hani bir e, yere serdiğimiz e, matlar ya da işte ne bileyim ne denir bizim zamanımızda başka minder, e, yere serdiğimiz minderle yapılanı var.
Evet. E, hı hı. Minder. Minder.
Bir de aletli e, pilates var.
Hı hı, yapılanı var.
Bu ikisinin arasındaki e, fark nedir? Bu durumda hangisini e, öneriyorsunuz yapılıyor?
Hı hı. E, aslına bakarsanız mat pilates'te, aletli pilates'te uygulanabilir. Ancak e, mat pilates'te e, tamamen sizin kontrolünüzde tüm hareketler. Sizi etraftan destekleyen bir şey yok. E, kapalı bir e, yer yok. Ama e, aletli pilateste e, altta kayan taşıyıcı bir zemin var. Ee, işte sizi omuzlarınızdan destekleyen bazı yapılar var. Yine başınızı koyduğunuz bir yer var. Nispeten e, daha kontrollü.
Daha kontrollü mü?
Çünkü e, bu pozisyonda zaten sizi e, durduran bir yapı olduğu için yanlış bir hareket yapıyor olmanızın olasılığı çok daha düşük.
Evet, hemen oradan şuraya gelmek istiyorum. Klinik pilatesin omurga düzgünlüğü üzerine etkileri nelerdir ve kimler yapabilir?
Hı hı. E, klinik pilatesin e, özellikle omurga üzerine e, etkinliğinden e, şu şekilde belki bahsedebiliriz. Az önce bahsetmiş olduğum omurga sakatlıkları yahut omurga yaralanmaları e, klinik anlamda, peki burada aslında şunu da hemen e, bir şey yapmak lazım, iletmek lazım. E, neden klinik ya da klinik nedir? E, klinik daha çok belirli bir ortopedik ya da nörolojik kişide sıkıntı var ise bunu egzersiz modalitesiyle e, çözebilme e, anlamına gelmekte. Pilates anlamında söylüyorum elbette.
Tamam.
E, bu bağlamda omurga e, ile ilgili tüm rahatsızlıkları neredeyse destek çıkabilmekteyiz.
Yani burada doktorlarla işbirliği e, yapıyorsunuz.
Tabii, tabii muhakkak.
Konuğum e, tekrar söyleyeyim, fizyoterapist Elif Akıncı.
Yani e, tabii. Evet, evet.
E,
Muhakkak doktor bize yönlendirmiş olmak durumunda e, ve hastaya yahut kişiye e, bunu önermiş olması gerekmekte.
Yahut e, yasaklamamış olması gerekmekte.
Evet. Peki e, klinik pilatesin omurga düzgünlüğü üzerinde etkileri e, neler diye sordum.
Hı hı.
E, kardiyo pilates var bir de.
Aa, evet.
E, kardiyo pilatesten biraz bahsederseniz, yağ yakmak ve selülitleri gidermek mümkün mü peki bunda?
Tabii. Şimdi aslında şöyle, pilates, bilinen pilates e, yağ yakmıyor. Yani hani pilatesle zayıflanır denir e, ancak kilo kaybı olmayabilir pilatesle. Yani ekstra bir diyet programında değilseniz. Ancak kardiyo pilateste aletli özellikle e, yapılır zaten. Hemen ayakları koyduğumuz bir bar vardır. Onun üzerine çeşitli zıplama hareketleriyle yapılır. Bu tabii arada mutlaka metabolizma hızınız artmakta. Kardiyo e, çalıştığınız için de tabii ki kilo verme şansınız var. E, selülit zaten e, tamamen e, tabii tabii
Ya çok e, güzel bir şey, hiç tartışmasız yani, hele size bunu doktor öneriyorsa e, düzenli e, gidişlerde çok büyük faydalar sağlıyorsunuz.
muhakkak. Evet.
Yani omurganız düzeliyor dediğiniz gibi.
Tabii.
Peki bu düzleşme, e, omurgadaki rahatlama diyeyim, duruş e, düzgünlüğü ne kadar e, sürelik bir tedaviden sonra? Yani aslında yaşam biçimi olmalı diyorum ben ama ne kadar süre sonra bir etki görmeye başlıyoruz?
Hı hı. Ee, şimdi şöyle, aslına bakacak olursanız kişiden kişiye tabii ki bir değişkenlik gösterecektir bu. A, e, ama e, ilk bir aylık süre zarfında kişi zaten kendi bir farklılık hissetmeye başlar. İkinci ve üçüncü ayda e, görsel olarak da bir şeyler görmeye başlar. E, yani e, gerçekten etkisi e, azami diyeyim iki ay mutlaka zaten devam etmesi gerekmekte.
Evet. Peki e, boy uzatmak mümkün mü pilatesle?
Çok bilinen bir şey değil mi? Çok soruluyordu pilatesle ilgili.
Evet.
Şöyle, e, boy uzamaz ama duruş uzar. Arada fark var. E, şimdi boyun uzaması için boyun uzaması için kemiklerin değiştirilmesi lazım.
Bu gerçekten doğru. Evet.
O bize genetik bir miras, mümkün değil ama duruşunuz uzadığı için elbette boyunuzda belki bir belki iki santime kadar bir değişiklik olur.
Tamam. Evet. E, size gelenler bir, bir iki ayda e, kaç santim inceliyorlar?
Oluyor. E şöyle, e, eğer bir diyet programı yapılıyor ise bir diyetisyen eşliğinde elbette muhakkak herkesin kendi yapması gereken şeyler var. E, en çok bize geldiklerinde insanlar sonuçları daha önceki e, araştırmalarına göre e, hocam diyorlar nasıl zayıflıyoruz? E, ya da işte bir diyet veriyor musunuz? Oysa ki biz diyet vermiyoruz. E, ancak e, dokularla oynuyoruz. Dolayısıyla kişi aynı kiloda kalsa dahi e, vücutta bir incelme görülüyor.
Evet.
on santime kadar ilk ay incelttiğimiz son bir çalışmamız var.
E, iki ayda da on yedi santimi gördük e, yakın dönemde. Evet, çok ciddi bir rakam.
E, bu kadarını bilmiyorum ama gerçekten pilatesle, yani hiçbir diyet yapmasanız da e, o e, incelmeyi kıyafetlerinizde e, görüyorsunuz.
Evet. Hı hı. Görüyorsunuz.
Hakikaten çok önemli.
Evet.
Ben şu an yapamıyorum çünkü omuzumda bir şey var. E, doktorum e, izin vermedi ve e, pilates e, hocam da e, yapmayalım dedi.
Hı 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 hı. Hı hı.
Onun geçmi, ben de uzun bir fizik tedavi gördüm bu yaz omuzumda. E, ama gerçekten çok önemli bir şey.
Hı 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 hı.
Yani e, yapılan hareketler de eğer doğru yapılıyorsa e, müthiş bir e, erkekler de bugün e, çok yapıyorlar, çok e, revaçta, sağlık için çok önemli olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Çok önemli. Çok revaçta değil mi artık? Evet. Hı hı.
E, peki e, ne hissediyor o kadar e, incelen e, kişiler? E,
Çok mutlu oluyorlar. Şimdi e, sağlık için başvurmuş olsalar dahi tabii e, görüntü olarak da insanlarda bir tatmin oluştuğu için e, tabii yeni kıyafetler alabiliyorlar. Ondan sonra e, daha e, şey olabiliyorlar. Hayatlarında belki fonksiyonel anlamda e, efektif olabiliyor bu onlar için.
haftada kaç öneriyorsunuz?
E, minimum iki olmak durumunda. Ancak e, dörde kadar gelen üyemiz var. Haftada dört belki beş olabilir yani.
Çok değil mi dört ya da beş?
Ben önermiyorum aslına bakacak olursanız ama e, bence bence iki üç iyidir.
Siz kaç öneriyorsunuz mesela haftada? İki ya da...
Yani e, onun üzeri e, bence gerek yok, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama zararı var mı diye sorarsanız dördün yahut beşin yok. Yani bir zararı yok. Ama e, bu kadar yapılmasında manası yok. Zaten işte o efe, şeyi yakalıyorsunuz çünkü.
Evet. Peki yaş e, erkekler, ben mesela e, erkeklerde de belli bir yaşın üstünde erkeklerde de gerçekten çok iyi e, sağlıklarına kavuştuklarını, yaşamlarının değiştiğini, duruşlarının değiştiğini e, gözlemledim.
Hı hı. Hı hı.
E, yaş e, mesela bizim yaşımızda veya daha ileri yaşlarda e, buralarda bize ne öneriyorsunuz, onu da konuşalım.
Ee, şimdi şöyle, aslında yaşla hiçbir alakası yok. Çünkü pilates her kesimden...
Evet. Hani biz yapamayız artık, bizden geçti demeli miyiz?
Hayır, olur mu öyle şey? Hayır. Yani e, her kesimden, her yaştan insanın yapabileceği bir spor dalı. E, dolayısıyla e, böyle bir limit koymanın çok bir manası olduğunu düşünmüyorum. E, doğru yapıldığında, ehil kişiler tarafından uygulanan bir program eşliğinde yapıldığında e, her şeyden muaf. Yani ne yaş etki, etkindir burada, ne de e, sakatlık, ne de e, vücudun yapısı. Çünkü tamamen size özel bir program çıkıyor. Zaten sizin yapabiliteniz...
Herkese aynı şeyi yaptırmıyorsunuz.
Hayır, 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 hayır. Yani herkesin yapabildiği e, şey önemli. Şimdi e,
Ağırlık bir de önemli. Yani benim yapabildiğim bir ağırlık var veya daha genç veya daha er, genç bir erkeğin yapabildiği ağırlık orada çok değil mi?
Tabii. Tabii. Hı hı. Hem rezistanslar var, çeşitli dirençlere karşı çalışılıyor.
Ağırlıklarınız var. Evet.
E, o da e, muhakkak zaten biz bireysel çalışıyoruz. Toplu gruplar yok. E, grup aktivitemiz de yok. E, hiçbir hastama ya üyeme de önerdiğim bir durum değildir grup aktivitesi hiçbir zaman için böyle. Çünkü e, sistemde genellikle şöyledir. E, bir eğitmen arkadaş eşliğinde on kişilik bir grup e, gelir stüdyoya. Bunun içinde, şimdi bizde klasifikasyon sistemi olmadığı için Türkiye tabanında. E, yirmi yaşında insan da vardır o grupta. otuz yaşında da vardır. İşte kalp rahatsızlığı olan da vardır. Yahut yüz kilo olan da vardır, elli kilo olan da vardır. Ancak hepsine aynı hareketi yaptırılır grup aktivitelerinde. Bu zaten mantık dışı.
Evet.
Dolayısıyla egzersiz dediğimiz sistemin de kişiye özel olması gerekir.
Evet. Yani e, zihin beden ilişkisini de e, çok olumlu etkileyen e, bir şey.
Tabii ki algı, konsantrasyon ve koordinasyon kesinlikle çok açılmakta. Yani e, çünkü pilateste öyle bir şey var ki e, hem nefesi kontrol etmek zorundasınız, hem belki kol ve bacaklara aynı anda farklı e, hareketler yapmak zorundasınız. Hem omurgayı belli bir pozisyonda tutarak bunları yapmak zorundasınız. E şimdi kolay değil aslında.
Evet. Ben şuraya soracağım. İçinizde pilates yapan var mı? Nurgün gidiyor musun mesela? Yapıyor. Güzel. Kolundan. Senin de aynı benim gibi. Ee, Sibel sen yapmadın pilates.
Yapmadım.
Sen yoga yaptın.
Ben yoga yaptım.
Ee, siz yaptınız mı?
Yoga.
Yoga yaptınız. Yoga da e, yine çok güzel.
Tabii.
Sen pilates yaptın. E, yaptın. E, gerçekten e, faydasını gördünüz mü?
Evet, çok fark ediyor Derya.
E, değil mi?
Çok fark ediyor.
Yani gün, güne öyle başlamak e, süper güzel e, bir şey.
Çok fark ediyor gerçekten. Kaslar da kuvvetleniyor aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Kaslar da kuvvetleniyor. Vücut esniyor.
Ee,
Ben çok faydasını gördüm.
evet, bugün bu konuyu konuşmamız çok e, güzel oldu gerçekten. E, ben e, çok öneriyorum, tavsiye ediyorum. E, eğer doktor e, hele yapmanızı istiyorsa, e, siz doktorlarla da işbirliği e, yapıyorsunuz.
Muhakkak. Tabii ki.
Evet, konuğum fizyoterapist Elif Akıncı'ya çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz, ne güzel.
Çok teşekkür ederiz.
E, insanların oradan mutlu çıktığını görmek iyi bir şey olsa gerek.
Kesinlikle öyle.
Evet Şefikacığım, sendeyiz. Neler yaptın?
Ben hepsini <laughs> fıstıklar serptim, pudra şekerleri serptim.
Ee, üstüne boyuna pudra şekerleri, fıstıklar falan serpiyorsun.
Hepsini hazırladım. Tabaklarımızı aldık. Artık sunum zamanı şimdi.
Evet, bakalım bakalım neler oldu.
Bakalım, bakalım neler olmuş. Etli kıtır çorbamızı servise aldık.
Ay büyük.
Tufayimizi aldık, böreğimizi aldık. Biz akşama hazırız artık. Akşamlar hanımlar evlerinde sevdiklerine yapsınlar diyoruz.
Vallahi çok çok.